Türkiye Futbol Federasyonu'na baktığınızda bütün sorumluluklar Türkiye Futbol Federasyonu'nda.
Evet.
Bütün sorumluluklar Türkiye Futbol Federasyonu'nda olduğunda baktığınızda kulüpler hiçbir şekilde sorumluluk almıyor.
Onur, şimdilik bu kalsın.
Yani ben bu resme baktığımda ben diyorum ki kulüplere %90'ını hükümet inşa etmiş statları, tesislerini, imkanlarını tesis anlamda hükümetten alıyorlar. Kulüplerin yapacağı tek şey var. Bir kadro kuracaklar. O kadroyla da hafta sonları iyi bir sonuç elde edecekler. Anlatabiliyor muyum yani? Bu kısmen diyorum. Bu kadar kolay olmadığını da biliyorum. Çok sözlerimde farklı yerlere çekilmesini istemiyorum ama diğer federasyonlara baktığımızda burada çok fazla işbirliği var. İki tarafta bir federasyon tarafı var, bir de kulüpler tarafı var. Elini taşın altına koyuyor. Ve taşın altına koyduğunuzda sorumluluklarınız artıyor. Ve daha bilinçli olaylara yaklaşmaya başlıyorsunuz. Çünkü siz bugün hakeme eleştiride bulunduğunuzda veya tırnak içinde söylüyorum, bel altında yaklaştığında kendi paydaşınıza aslında zarar veriyorsunuz. Veya yayıncı kuruluşuyla doğru işbirliği yapmazsanız aslında kendinize zarar veriyorsunuz. Veya federasyonlar, kulüpler birliği beraber ilerlemezse Türk futbolu ilerlemeyecektir. Böyle dezavantajlar oluyor. Özellikle federasyonun bizim gördüğümüz süreçte yetişme ihtimalin çok zor. Yani yetişebilirsin ama onun için o kadroları, departmanları kurman gerekir ve onun için de çok ciddi bütçeler gerekiyor. Ve gördüğümüz gibi yarışmalarımız da Avrupa maçlarında genelde geriye düşüyoruz, arkada kalıyoruz. Çünkü verimliliğimiz, devamlılığımız, sürdürülebilirliğimiz o konuda maalesef sürdürülebilir değil. Çünkü sırf tırnak içinde söylüyorum, yani evin babasından sadece sorumluluk almasını beklerseniz o iş yürümez o zaman.
Peki bu yapı, yani İngiltere, Almanya, İspanya, Hollanda, İtalya, Fransa, hepsinde bu yapıda görüyoruz. Ortak bir paydada buluşulmuş. Yani bazı konularda federasyon, bazı konuda ligler görüyor. Bu yapıyı nasıl sağlayabiliriz? Aslında burada da evet olmadığını görüyoruz ama bu nasıl sağlanabilir? Çünkü burada bildiğim kadarıyla bazıları, yani çoğu bir AŞ modeli de var.
Şimdi Bu federasyonlarda da problemler var.
Tabii.
Yani onları şimdi yüceltmeye, onları %100 örnek alıp burada uygulamaya denen bir şeyi ben bahsetmiyorum. Ama genel yapıda baktığınızda oradaki problemleri günün sonunda ortak bir kararla alınıp onun arkasında duruluyor. Yani bu Türkiye'de de nasıl olabilir? Almanya'ya bunun örneğini yapıyor. İşte hakemler konusunda MHK'yi beraber belirleyebilirler. Oradaki eğitim sistemini beraber belirleyebilirler. Aynı zamanda atamaları da beraber belirleyebilirler. Yani şimdi burada komisyon kurduğunuzda ben her zaman altını çizerek söylediğim konu şudur. Departmanları kurduğunuzda en iyi profesyonelleri getirmek zorundasınız. Atıyorum 3 tane profesyonel TFF tarafından gelir, 3 tane işte profesyonel Kulüpler Birliği tarafından geldiğinde bunlar kulüplerden bağımsız olması lazım. Sırf tırnak içinde maaşlarını belki Kulüpler Birliği ödeyecektir ama kararları bağımsız olması gerekir. Bu olursa bunlar kafa kafaya verdiğinde hafta sonu olumlu olumsuz da pasta da o şekilde paylaşılacaktır. İki tarafta iyi iş yaptığında daha farklı bir güç oluşacaktır. Bu bir örnektir. Bunun başlangıçları tabii ki zor olacaktır ama 100 yıldır bir şey deniyoruz, olmuyor. Değişiklik zamanı olduğuna inanıyorum.
Bunun için de aslında bir strateji planı da ortaya konmuştu. Aslında ilk yayının başında siz de belirttiniz. Onunla ilgili bir grafiğimiz var. Onun üzerine de konuşmak istiyorum. Biraz sonra. Burada aslında dikkatimi çeken şu. Diğer federasyonlara baktığımızda en geç rapor için düğmeye basan, harekete geçen federasyon, ülke biziz. Rakamlara baktığımda Almanya 3. raporunu hazırlarken biz 1. raporumuzu hazırlıyoruz ve tabloda bu şekilde söz size bırakayım.
Ben bu kısmı biraz Almanya'nın sanayisine de biraz bağlıyorum. Baktığınızda sanayi gücü, üretme gücü o kadar fazla ki bu ekonomiyi o kadar güçlü tutuyor ki ister istemez bazı yanlış adımlarınız olsa da temeliniz sağlam olduğu için bunu telafi edebiliyorsunuz. Burada Almanya biliyorsunuz 2000 krizinden sonra hemen proaktif bir şekilde problemleri masaya serdi. Bütün paydaşlarla. Her zaman söylediğimiz gibi orada neye karar verdiler? Arkadaşlar coğrafyamız aslında çok büyük. Biz bunu 16 eyalete bölelim. 16 eyalet federasyona bağlı olsun. Ama her eyalette kendi dinamiğini Bizim başlıklarımızda uygulamada serbesttir diye. Yani o eyalette, 16 eyalette antrenör eğitimi var. Oradaki müsabakalar farklı farklı yaş gruplarında farklı farklı boyutlarda oynanabiliyor. Biraz oynayabiliyorsunuz. O özgürlüğü var. O özgürlük de ister istemez yarışmaya yansıyor. Şimdi Almanya 3. strateji raporunu açıklamış. Evet. Biz de UEFA'ya gide gele ister istemez farklı bir bakış açısı da elde edebildik. Geçen programda paylaştım mı bilmiyorum ama ben Milli Takımlar Müsabaka Komisyonu'nda bulunuyorum. 6. senem şimdi. Orada farklı farklı yetkililerle bir araya geldiğinizde farklı bir bakış açı elde ediyorsunuz. Ya onlar böyle bir durumda olayı nasıl ele alıyor veya ilerliyor veya paydaşları kimlerdir, sadece içten mi dıştan da destek alıyorlar mı gibisine. Burada gözümüze çarpan olaylardan biri şuydu. Türkiye futbolunun futbol stratejisi yok.
Evet.
100 yıllık bir federasyonun futbol stratejisi yok. Yani bugün ben veya yarın başka biri futbolla ilgilendiğinde hangi rehbere göre, hangi stratejiye göre ilerlemesi lazım? Yine altını çizerek söylüyorum. Düzeltmeler, değişiklikler, takviyeler bunlar her zaman olabilir. Ama ana hedef, ana yol belli, net olması lazım. Ve coğrafyamız, nüfusumuz, fanatizm tarafımız, tarihimizde çok güzel sonuçlar da elde etmişiz. Bu da bize şunu gösteriyor. Biz en iyileriyle yarışabiliriz. Bunu 2024 Avrupa Şampiyonası'ndan da gösterdik. Ama bunu sürdürülebilir hale nasıl getirdik? Şimdi buradaki başkanlara, ben burada şimdi kulüp başkanlarına seslenmek istiyorum.
Bir plan olması gerekiyor.
Siz kendi şirketlerinizde, kendi sektörünüzde başarıyı nasıl elde ettiniz? Vurup kırarak mı? Veya söylenerek mi? Yoksa ciddi şekilde mesai yapıp elini taşın altına koyarak mı? Burada konu yeni nesil diyoruz, konu Türk futbolumuz diyoruz ve burada Türk futbolunun ne kadar güzel olduğunu da söylememiz lazım. Çünkü hafta sonu maçlardan sonra söylemler, tahrik etmeler, kullandıkları cümleler, kelimeler, camialarına hitap etme şekli. Ya burası bir savaş alanı değil. Veya bir yapıdan bahsedildiğinde yapı, kim bu yapıyı kurdu? Eski federasyon başkanları mı? Veya bu son 20 yılda kaç tane MHK değiştirdi? Hepsi aynı yapıda mı?
Bunu da ilave etmek istiyorum çünkü bu bizi ileriye taşımayacaktır. Aksine bize çok fazla zarar vermektedir.
Aslında bir game plan açıklandı Türkiye Futbol Federasyonu'nda.
The game plan, evet.
Evet, ondan da biraz bahsetmek istiyorum. Onun içerisinde neler vardı, nasıl bir yol izlenmesi düşünülüyordu bu game planla?
Buna aslında ayrı bir program yapmamız gerekir ama kısa bir özetleyeyim. Şimdi biz bütün paydaşlarla aslında mesai yaptık. Bütün paydaşların eksilerini, artılarını masaya serdik. Şimdi burada ne var? Burada futsal var, burada plaj futbolu var, burada tabii ki profesyoneller var, burada amatörler var, burada kız çocuklarımız var, kadınlarımız var, burada hakemlerimiz var, antrenörlerimiz var, burada medya var. Her şey aslında çorbanın içine girmesi lazım. Ama dozajı çok önemli, ölçüsü çok önemli. Onu ayarlayabilirseniz bunun lezzetinden yani doyamazsınız. O şekilde herkesin dahil olduğunu, projeye sahiplenmesi gerektiğini aslında orada burada dört ayağı vardı. Dört ayağından biri nedir? Baktığınızda ekosistemi kurmak için burada hakemler önemli. Burada oyuncular, antrenörler, taraftarlar bu bir gruba giriyordu. Diğer taraftan da talimatlar var, reformlar var. Diğer taraftan bunu uygulamak için bir finans kısmı da gerekir. Bunu böyle aslında tamamlıyorsun ve olay ama her zaman şuradan geçiyor. Sevgi, saygı ve paylaşmak ve şeffaf olmak.
Birbirini anlamak.